Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Bugün sizlerle birlikte Albay Raf'ı kupasını kasmaya çalışacağız. Böyle 9-8 rütbe olanları hepsini yapacağız arkadaşlar. Böyle kupalarını arttırmaya çalışacağız. Ben daha yeni oyuna girdim arkadaşlar. Merak etmeyin, dediğim gibi bir sürü oyun gelecek. Stumble Guys gelecek arkadaşlar. Bilmiyorum, bir sürü şey gelecek. Merak etmeyin. Şimdi arkadaşlar bu Albay Raf'ı yani kasacağız. Yani karakter kasma videosu geldi. Bugün Albay Raf'ı kasıyoruz. Bugün daha çok şey gelecek. Mesela Tiki kasabiliriz. Bir sürü karakter var. 8 bit kasabiliriz. Dediğim gibi şey de gelecek arkadaşlar. Kutu açılımı gelecek. Unutmayın sakın. Evet arkadaşlar. Bugün Albay Raf'ı kasacağız. Gus olur, bilmeyeyim, çoğu şey olur arkadaşlar. Dedim ve öldüm ya. Ben neden her videoda ölüyorum? Neyse, sıkıntı yok arkadaşlar. Karakteri şimdi de 15 rütbe yapmaya çalışacağız. Olmazsa diğer öbür videoda yapabiliriz. Bir sürü karakterimiz var. O bir sürü, yani öbür karakterleri de zamanı gelirse şey yaparız. Kutu açılımı gelecek. Kupa kasma videosu gelecek arkadaşlar. Şu Daryl. Ya arkadaş. Neyse. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ağlama. Ağlamak yok. Devam. İntikam alınır. Arkadaşlar niye kötü oynuyorum biliyor musunuz? Bu karakterin seviyesi az. Çok az. Seviyesi daha 3 mü 1 mi daha yükselteceğim. 0 mı ne? Yükselteceğim. Ben bu karakterin seviyesini yükseltmem lazım. Yoksa öyle oynayamıyorum. Her atışları 480 mi vuruyor ne?
Hadi neyse. Arkadaşlar içeri girmek istemiyorum ama hemen öldürürler. Yük yok ya. Yük olsa. Ah. Öldüm ben. Ölecektim. Dur şunu alayım. Hı. Şu bana gerek. Şunu alsam iyi olacak arkadaşlar da. Alamıyorum. Onu oradan çıkartmayacağım ben. Bugün de böyle başladık. Büyükle sıkıntı yok. Ama Daryl'ın ultisi var. Eğer gelirse bizi mahvedebilir. Şurada. Değil, orada yok. Ah. Dur, dur, dur. Tamam, öldürdük onu arkadaşlar, sıkıntı yok. İçeride birisi pusabilir. Şu tik de gitse. İçeride birisini gördüm sanki, gaz mı var ne? Bence gaz olabilir içeride. Böyle bir içeri sıkayım. Bu videoya da like istemeyi unuttum. Bu videoya da 10 like <laughs> 15 like gelsin aga. Bu videoya 15 like gelirse mükemmel olur. Ya keşke büyükle başlamasaydık. Onu sıkıştırırsam tamam dur, o sıkıştı. Ah. Nasıl öldüm ben? He, gaza gitti. Ha, tamam, sıkıntı yok. Buraya da 15 like gelir inşallah. Arkadaşlar bir dakika, bir sıkıntı çıktı. Evet arkadaşlar, geri geldik, bir sıkıntı çıktı. Birazdan kardeşim de gelecek. Ha, geldi. Ne yapayım Yusuf? Arkadaşlar bunun seviyesini yükseltecektim ben. Kaç seviyesi? 3. Eğer arkadaşlar bunun seviyesi 3 ise bu niye böyle oluyor ya? Şöyle çekelim. Bunun seviyesi 3 ise Albay Raf'a güç puanı gelmesi lazım. Bir dakika arkadaşlar. Burada 39'a var. 39'a 5 güç puanı var. Olsa da alırız.
Şu kostümü almak istedim ya. Anlarım, neyse bir şey olmaz. Devam edelim Albay Raf'ı. 15 rütbe yapamasak da bir şey yapabiliriz. Seviyesini yükseltmemiz lazım, yoksa böyle olmaz. Arkadaşlar şu kutuyu da alayım. Adam olsa adam. Adam olsa şey savaşacağım da adam yok işte. İlk şu kutuları bir kırmam lazım benim. Git bak. Ben sana o yükü vermeyeceğim. Şöyle. Rico'yla kaç saattir savaşayım? Aa, illa o yükü alacağım değil.
Abi olmadı. Ben
O arkadaşlar bir sıkıntı çıkmıştı. Gene bir sıkıntı çıktı. Neyse sıkıntı yok. Arkadaşlar kaç dakika olmuş? 7 dakika olmuş. Daha var, daha kasacağız. Biz bir ölmesek. Bir ölmesek. Kurova. Ay. Ya büyüklerden başlanmaz ya. Oy oy oy. Hem bir büyükle başlıyoruz. Bir şey oluyor. Bak köşeye sıkıştım diyecektim. Öldüm mü? Ölmedim çok şükür arkadaşlar. Ölseydim naneyi yerdim. Janet'ı nasıl aldık? İyi aldık bence. İçeride hiç kimse yok mu? İçeride bir pusalım mı ne? <laughs> Neyse pusmak bize yakışmaz. Neredesiniz lan? Arkadaşlar sesim hasta olabiliyorum. O için özür dilerim. Hasta oldum ben. Kuro. Nasıl oradan çıkamam. Yeah. Birinci oluyoruz. 3 yükle. Aldık kupamızı.
Oy çok şükür. Arkadaşlar şu yükü alalım. Şu yükü alalım da. Bu arada yorumlarda kaç kademesiniz, kaç karakteriniz, kaç kupadasınız onu yazmayı unutmayınız. Yazın da ben de öğreneyim yani. Ya arkadaş bu Daryl çok sıkıntı ya. Ön düzgün de bir tek karakterim yok ki. Şu Albayrak çok kötü bir karakter yani. Tamam Albayrak'ı seviyoruz da. Çok kötü bir karakter. Bak 8 bit alabiliriz gibime. Ya arkadaş ben adamlara ne edelim ya? Oy böyle olmaz ki ama arkadaşlar ben neyse ya. Şu Albayrak çok kötü bir şey. Bunu asla almayın. Ben bununla niye kupa kasıyorum bilmiyorum. Çok kötü bir karakter ya. Ben bu karakteri çok seviyorum. Çok güzel. De. Bir adamı 2 saatte alır ancak. Bir adam. Ya la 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 la. Ölecektim ha. Az kaldı. Arkadaşlar şunu almam lazım. Almazsam olmaz. Şu iki alacağım da. Kesin birisi pusidir ya. Bakayım birisi alacak mı? Evet, Daryl aldı. Daryl çık. Oradan çık benimle yüzde. Adam 6 yük ha. Hadi. Seni de alsam bitecek. Oy 34 canla son anda kurtardım. Canım biraz dolsun. Canımı biraz ta.
Yeah. Aldım arkadaşlar. Arkadaşlar ben bunu 10 rütbe yapmam lazım. Diğer öbür videoda 15 rütbe yapmam lazım. Diğer öbür videoda. Aa, gaz geldi. Gaz uzak dur. Seni alırım ha. Anam canım az. Şu karakter çok kötü ya. Yani çok kötü dediğim bunun seviyesi bebek şey. Seviyesi biraz yüksek olsa diyeceğim. Bazın canı az. Baz. Baz. Şunu gel bana. İşte işte dolansın. O bir tane daha var bak bak. La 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 köşeye sıkıştım köşeye. Oradan kurtulsaydım güzel olacaktı ya. 9 rütbe. 10 rütbe alırsak 30, 20, 20 kupa eksik, 20-30 tane. Arkadaşlar bu video biraz uzun oldu, özür dilerim. Yani biraz uzun oldu diyebilirim. Ben çok uzun video çekmek istemem. Yani çok uzun video da sevmem ben. Neden de özür dilediğimi bilmiyorum yani. Neden diledim? Ya bir şey olmaz. Bugünlük de böyle olsun. Şu sörfü alabilirim. Şunu da alayım diye. Ya da sana 1600 can. Sen nasıl kaçarsın? Bak canını dolduruyor. Benim üstüme başlayacak. Sen nasıl bir insansın? Seni böyle alırlar işte. Şöyle çaktırmadan gitsek. Şu cinasın çok güzel olacak. Bırak da ben başlayayım. Hadi ya. 300 ya. Ha, gel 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 gel. Gel sen kaçamam gel. Gel. Hı. Hı. Arkadaşlar onu ben alacağım. Hadi. Ben seni almam lazım. Bir yere kaçamam dostum. Görüşürüz.
Arkadaşlar çok uzun bir video olduğu için ben yani bırakacağım. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.